Evet, onun seninle ilgili ne düşündüğünü, bilinçaltında neler geçtiğini ve kimseyle paylaşmak istemeyip sadece seninle paylaşmak istediği şeyleri öğrenmek ister misin? O halde doğru yerdesin. Bugün onun seninle ilgili en derin düşünceleri, en derin duyguları ve sadece senin bilmeni istediği şeyleri konuşacağız. Merhabalar, ben Tarot Prensesi. Kanalıma hoş geldiniz. Tarot okuyucunuz ve spiritüel danışmanınız burada. Sizinle ve bugün de size yardım etmek için, size ışık olabilmek için bir okuma yapacağım. Evet. Bugün kullanacağım destelerimi bu şekilde belirledim. Bir adet konuşturma destemiz var, bir adet oracle destemiz var ve tabii ki en sevdiklerimden bir tane de tarot destem var. Bize yardımcı olacaklar. Size mesajları ulaştırabilmemde bana yardımcı olacaklar. Bakalım. Hadi bakalım. Şimdi bugün konumuz çok spesifik ve bu açılımı dinleyebilmek için aklınızda çok net birisinin olması lazım. Kafanız karışıksa bu tarz başka açılımlar da yapıyorum. Mesela iki kişi arasındaysanız bu açılımı bir kişiye niyet ederek kanalımda bulunan diğer açılımlardan birini seçip onu da diğer kişiye niyet ederek de dinleyebilirsiniz. Ama bu açılım özelinde aklınızda net bir kişi belirlemeniz ve ona niyet ederek dinlemenizi öneririm. Şimdi ben kartlarımı karıştırırken siz de bu kişiyi düşünün. Ellerinizi kalbinizin üzerine koyup şöyle gözlerinizi kapatıp 3 derin nefes alıp verirseniz o kişiyi düşünürken, o kişinin ismini tekrar ederken kendinizi bulacaksınız. Ve bu da en yüksek derecede uyumlanmanıza yardımcı olacak. Tabii bu bir kolektif açılım olacak. Hani bunu biliyorsunuz. %100 her şeyle uyumlanmayabilirsiniz. Biliyorum uyumlananlarınız çok fazla var. Ama her şeyle uyumlanmak için kendinizi zorlamayın. Size uyan kadarını alabilirsiniz. Aynı zamanda birebir danışmanlık almak istiyorum. Ben tamamen kendi hikayem üzerinden sorular sormak, cevap almak istiyorum diyorsanız da özel danışmanlık alabilirsiniz. Instagram üzerinden bilgi ve randevu alabilirsiniz bunun için de. Instagram adresim Tarot Prensesi sonu 2i ile aynı zamanda açıklamalar bölümünde linki de mevcuttur. Şu anki yoğunluk için söyleyeyim. Aynı gün veya ertesi gün için en geç randevu veriyorum arkadaşlar. Bütün günümü <laughs> size ayırıyorum.
Evet. Şimdi bu düşündüğünüz insan kendiyle ilgili bir takım döngülerden geçiyor gibi gözüküyor. Yani özellikle son zamanlarda öyle bakın aranızda bir böyle soğukluk olduysa, bir gariplik olduysa, bir kopukluk olduysa burada aslında onun hayatında ciddi anlamda bir şeylerin onu uğraştırdığı, sizin önünüze alması gereken başka konular olduğunu söyleyebilirim. Bunlar işi gücü olur, ailesi olur, halletmesi gereken işleri olur ya da mental sağlığı da olabilir. Çünkü bunu ben bir döngü olarak görüyorum. Özellikle böyle 28-30 yaş arası ve 58-60 yaş arasındaysa bu kişi hayatının çok belli döngülerinden geçiyor olabilir. Çok böyle önündeki dönemleri belirleyecek ya da geçmişe tamamen böyle kapılarını kapatacak, bazı şeyleri aşacağı, bazı hayat dersleri alacağı bir dönemden geçiyor olabilir. Ve kendisi bir şeyleri yapması gerektiğini fark etmiş. Yani diyor ki zor bir durumdayım. Çok uğraş vermem, çaba sarf etmem gereken bir durumdayım. Konfor alanımın tamamen dışındayım. Yani kendimi çok rahat hissettiğim bir noktada değilim. Bunları birine anlatmak çok kolay da değil ve paylaşamadığım için bazen sana soğuk gibi de gözüküyorum diyor. Yani eğer öyle gözüküyorsan bil ki seni hala seviyorum. Sana karşı duygularım değişmedi. Sen benim için özelsin. Ama şu anda odaklanmam gereken hani kendi hayatım, kendi sağlığım, kendi durumlarım var. Ve muhtemelen bu kişi geleceğe yönelik bir kaygı taşıyor diyebilirim. Bir gelecek kaygısı içerisinde olduğunu hissediyorum. Geçmişten getirdiği yükleri de var elbette ama daha çok onu kaygılandıran, o psikolojik olarak kaygılandıran şey gelecekle alakalı. Ve size verdiği bir mesaj bu sanki, diyor ki yeterince iyisin. Hani benim seni sevmem için ya da işte sana bağlanmam için, sana değer kıymet vermem için çok da böyle ekstra bir şey yapmana gerek yok. Sen zaten olduğun gibi olman yeterli. Ben seni bu halinle de seviyorum diyor. Yeterince iyisin geldi ve altına da çok kendinden emin, duyguları net bir sembol verdi burada bize. Ama bakın burada ikilemleri olduğunu görüyoruz. Yani seçenekleri var önünde. Ama biraz da karamsar baktığını görüyorum ben bu seçeneklere.
Kendisini tamamen açıp dünyaya kendisini tamamen tanıtmak, çevresindeki insanlara kendi potansiyelini gerçekleştirmekle, bütün bunlarla geride kalmak, işte biraz daha görünmez olmak, biraz daha ışığı kısıp bir insan olmak arasında gidip geliyor. Şimdi görünmez olmak, geride kalmak ya da işte konfor alanının içinde kalmak birazcık tabii ki insanı rahat tutan bir şey ama rahatlık gelişmeyi önler ya. Bu kişi de bir adım atması gerektiğini fark edecek. Kendi hayatıyla ilgili, hatta belki de sizinle olan ilişkisiyle de alakalı olarak. Kendisini dışarıya, dış dünyaya, tamamen dış dünyaya, sadece size de değil, herkese kanıtlama çabası içerisine girebilir bu kişi. Sadece bunun şu anda bir seçim yapma döneminde. Fakat diyor ki yani bu seçim benim için zor olacak ama biliyorum ki aslında yapmam gereken şey bu. Şu anda kendim için, hayatıma denge getirebilmek için, ilişkimize denge getirebilmek için ve senle aslında şu anda kopukluk, soğuk rüzgarlar ne varsa bunları telafi edebilmek için bir zamana ihtiyacı var. Ama bunu da yapabilecek kapasitesi var. Bu dengeye gelebilecek kapasitesi olduğunu söylüyor. Konfor alanına çıksa bile aslında dengeye gelebileceğini bu kişi içten içe biliyor. Peki duygusal anlamda? Duygusal anlamda aslında birazcık böyle geçmişte yaşadıklarınız, sahip olduğunuz şeyler, anılar, elinizde olan o veri olur ya hani yaşamışsınızdır bir şeyleri, birbirinizle alakalı bir şeyleri görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur. Hangi durumda hangi tepkiyi vereceğinizi biliyor artık bu kişi. Biraz böyle sizinle yaşadıklarının gelecekte de tekrar edeceğini düşündüğü bir durum var. Bununla ilgili bazı noktalarda olumlu düşünürken bazı noktalarda da biraz olumsuz ve karamsar düşündüğünü söyleyebilirim. Aranızda kötü şeyler geçtiyse hani gelecekte tekrardan bunların yansıması olacağından korkuyor olabilir. Pozitif şeyler için tabii ki de bunu söyleyemeyiz ama biraz daha burada negatif şeylere odaklanmış olabilir gibi geliyor. Yani ciddi düşünceyi, ciddi olacağı, birazcık böyle bilgece davranacağı, hatta belki çevresinden olgun birinden bir öğüt alarak hareket edebileceği bir dönem olarak gözüküyor. Peki bu dönemle alakalı sizin bilmenizi istediği şeyler nedir? Burada bu kişinin sizin bilmenizi istediği şeyler nedir? Aslında ben şunu hissediyorum. Evet. Biraz diyor ki böyle içimden geldiği gibi davranabilirim. Birazcık Hem aslında böyle asi demek geldi içimden nedense. Aslında onu demeyecektim ama ağzımdan çıktıysa <laughs> mutlaka bir sebebi vardır diyorum. Asi davranabilirim. İçimden geldiği gibi davranabilirim. Tutkularımla davranabilirim. Tamamen istediğim gibi davranabilirim bu dönemde. Ve sen beni yanlış anlayabilirsin. Bunu biliyorum. Belki birçoğunuzun böyle iletişimi kopuk, iletişimi kesildi ya da bir soğukluk var. Belki de birçoğunuzun partneri uzaklaşmak istedi. Ya da siz onun uzaklaştığını fark ettiniz, ona rest çektiniz, o da gitti falan. Böyle durumlar çok yaşıyor olabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü bu kişinin şu anda hayatı çok kaotik ve kendi hayatıyla alakalı sizden ayrı başka bir şeylere odaklanmış gibi gözüküyor. Ve bu hani öylesine bir şey değil. Hani çok işim var da işte gibi bir şey değil aslında. Ya da zamanım yok gibi bir şey de değil. Gerçekten onu meşgul tutan, bütün enerjisini akıtması gereken bir şey var burada. Yani kişisel durumlarınıza göre bu değişebilir. O yüzden yani bir şey olduğu belli, aşikar. Ama ne dedi? Duygularım belli dedi yani. Benim duygularım sana karşı var. Bu durumda beni yanlış anlayabileceğini biliyorum. Ama bana rest çekmeni istemem. Beni birazcık anlamanı isterim diyor. Aynı zamanda bakın. Bir şeyler yoluna girecek diyor aslında. Öyle ya da böyle her şeyin bir zamanı var. Zamanla her şey yoluna girecek. Bir şekilde taşlar yerine oturacak şeklinde düşündüğünü söylüyor. Kendimle olan bu yolculuğum benim için çok önemli ve ben hayatımda belki de çok uzun vadeli devam edecek bir şeylerin başlangıcında olduğumu hissediyorum. Bundan dolayı kendimi hem çok acemi hissediyorum hem de çok daha yolum olduğunu hissediyorum. Bu bende birazcık stres yarattı diyor. Ve bundan dolayı sizin onu biraz anlamanızı istiyor. Diyor ki aramızda bir şeyler, böyle yeni bir sayfa, yeni bir umut, hatta benim kendi hayatımda o umudu bulmamla ilişkimizde beraber o umudu bulmamız ardı ardına gelecek diye düşünüyorum. Sadece bana birazcık zaman ver diyor bu kişi. Aslında karşınızdaki insanı gözlemleyebilirsiniz. Tabii ki burada çok net ve çok böyle belli bir hikaye çıktı. Hepiniz için geçerli olmayabilir ama bunun sizin için geçerli olup olmadığını nereden anlayabilirsiniz? Bununla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bir kere karşınızdaki insanı gözlemleyin. Bir şey söylemeden, yargılamadan objektif bir şekilde onu tanıdığınız kadarıyla bir gözlemleyin bakalım. Hani bir stres altında mı? Bir şeyler yapmaya çabalıyor mu ya da bir şeyleri mi anlamaya çabalıyor? Belli mücadeleleri var mı? Hani sadece sizden bağımsız Size mesaj atmasından, sizi aramasından ya da sizinle görüşmesinden ya da size sıcak davranmasından bağımsız bu kişinin bir problemi var mı? Hani bazen, yani tabii Allah korusun ama insanların çok ciddi sağlık sorunları olabiliyor. Çok ciddi maddi problemleri olabiliyor. Ya da ruhsal problemler olabiliyor. Yani bunlarla baş ederken insan hani hiçbir şeyi düşünemiyor. O yüzden karşınızdaki insana belki de düşüncesizce bazen davranıyor olabilirsiniz. Birazcık öz eleştiri yapmakta fayda var, değil mi? O yüzden bunu anlamak için önce bir şöyle bir sessizce gözlemlemek ve izlemek gerekiyor. Zaten eğer aranızda o duygusal bağ varsa, o ruhsal bağınız da varsa bunu göreceksiniz, hissedeceksiniz ki belki şu anda bile hissedenleriniz vardır. Hemen ben anlattığımda evet cuk oturdu diyenleriniz olacaktır. Çünkü arada böyle bir bağ var ise birbirinizi zaten hissedersiniz. Zaten o telepatik bağınız mevcuttur. Diyor ki evren ruhlarımızın bir arada olması için savaşıyor. Fark ettiğin işaretler tesadüf değil. Tam da telepatik mesajlardan <laughs> bahsederken işaretler kısmı ilgimi çekti. Yani bu kişiyle ilgili dileğiniz vardır, niyetiniz vardır. Hep şöyle deriz manifest çalışmaları da yaparken, hatta bu melek sayıları var ya, bunlar manifest dediğiniz şeyin aslında gelmekte olduğunu, gerçekleşmekte olduğunu gösteren işaretlerdir deriz. Tabii bunun dışında bir sürü işaret olabilir. Mesela ikinizin şarkısı varsa işte o müziği böyle bir anda yolda yürürken bir yerden duymak, bunlar da işaret olabilir. Burada diyor ki belki şu anda biz zor bir dönemden geçiyoruz. Yani mental olarak birbirimize hala bağlıyız ama ruhlarımız belki birazcık uzaklaşmış olabilir. Neden? Çünkü diyor ki evren ruhlarımızın bir arada olması için savaşıyor. Yani bunun için işaretler göreceksin. Bunların farkına var dedi aslında. Bugün olumlama cümlesi şu olsun. Hatta bunu direkt olumlama cümlesi yapalım mı? Evren ruhlarımızın bir arada olması için çalışıyor diyelim. Ben savaşıyor kullanmak istemiyorum. Çalışıyor diyelim. Evren ruhlarımızın bir arada olması için çalışıyor. Bu cümleyi olumlama cümlemiz olarak yorumlara bırakıyoruz arkadaşlar. Gerçekten uyumlanıyorsanız bu cümleyle, içinizden geliyorsa yazın. Ya da buradaki durumla uyuştuysa Uyumlandıysanız, bu cümleye şöyle bir tereddütte kaldıysanız yine de yazın. Yazarken bile içinize o inancın geldiğini göreceksiniz. Eğer bu açılımdan bir yarar gördüyseniz beğeni butonuna basabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Yanındaki zile basıp kanal bildirimlerini açıp gelecek videolardan ya da canlı yayınlardan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.